Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akses İstanbul AVM içerisinde bulunan Madame Coco mağazasını gezeceğiz arkadaşlar. Keyifli seyirler. 5 al 1 öde kampanyası var şu standta arkadaşlar. Bir bakalım. 300 lira. 5 al bir öde ise gerçekten uyguna geliyordur. 250 lira. Şurada güzel. 1100 lira. 400. Şurada güzel. 650 lira. Şöyle baharat takımları var. Hemen bunların fiyatına bakayım. 2200 lira. Büyük bir ihtimal bunlarla da indirim vardır. 2200 lira etiket fiyatı. Burası da 5 al 1 öde. Şuraya koyayım. 150 lira. Şu aynı. 1600 lira şunun fiyatı. Burası da 5 al 1 öde. Şöyle bakalım. 450 lira fiyatı. 350 lira bu model. Göremedim.
300 lira. Şuna bakalım. 600 lira. Tabi bunlar 5 al 1 öde. İçinde hepsi. 800 lira. Şöyle küçük. 150 lira. Şöyle çay tabakları var. Kaçlı bakalım. 500 lira kutusu. 800 lira şu model. 5 al 1 öde kampanyası var. Şöyle modelleri göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. 600 lira paket fiyatı. Ama dediğim gibi 5 al 1 öde kampanyası var. En pahalısı içlerinde bu arkadaşlar 1500 lira. Diğerleri 500-600 lira. Zaten 5 al 1 öde olduğu için hani yine uyguna gelecek. Tepsilerde de indirim var arkadaşlar. Etiket fiyatını 4'e bölüyoruz. Bu şekilde hesaplıyoruz. Genelde çoğu 100 liraya geliyor. Pahalı olanları söyleyeceğim zaten sizlere. Şöyle çıkaralım. 2000 lira etiket fiyatı. 500 liraya geliyor şu. Bunlar da 100 liraya geliyor. Şöyle başka desenler de var. Bunlar da 70-80 liraya geliyor. Şu 200 liraya geliyor arkadaşlar. Ama bayağı büyük bir tepsi bu. Bir göstereyim size. Bir şu pahalı arkadaşlar. Etiket fiyatı 2500 lira. Bu da 650 liraya falan geliyor fiyatı. Bunlar da 5 al 1 öde.
Şöyle bir model var. Bardakları da 5 al 1 öde. Banyo paspasları da indirimde arkadaşlar. Etiket fiyatı 1500 lira. 350 liraya geliyor. Gayet iyi yani fiyatı. Şöyle mesela. 2.500 lira etiket fiyatı. 4'e böldüğümüz zaman 600-650 liraya geliyor fiyatı arkadaşlar. Şöyle var. 450 lira. Bu da 110 lira falan. Bunlarda da indirim var. Gördüğünüz gibi. Şöyle mesela 550 lira şunun fiyatı. Yarı fiyatına gelir herhalde. Şu da 550 lira büyük boy. Mesela bir küçük boyu var. Bu ne kadar? Bu da 500 lira. Dörtlü kase etiket fiyatı 800 lira. 200 liraya geliyor indirimle birlikte. Salata kasesi büyük boyu da 250 liraya geliyor. Şöyle. Ayna 6500 lira arkadaşlar. İndirimle birlikte 1500-1600 liraya geliyor. Bardakların geneli 5 al 1 öde arkadaşlar. Mesela şunun kutusu 650 lira. Şunlar ayaklar 750 lira. Bayağı uyguna geliyor bardaklar. Burası da 5 al 1 öde. Mesela şu 350 lira. Şöyle bir model. Şöyle var. Etiket fiyatını 4'e bölüyoruz bütün ürünlerde arkadaşlar. Şu ikilisi 100 liraya geliyor. Şunlar 100 liraya geliyor. Mesela şu ürün 100 liraya geliyor. Arkadaşlar bütün ürünler 4'te 1 fiyatı. Yani bütün ürünler. Eğer ihtiyacınız varsa muhakkak Madame Coco'ya uğrayın derim. Ayaklı kaseler dörtlü şekilde 150 liraya geliyor.
Çoğu ürünler 5 al 1 öde kampanyası içerisinde, bilginiz olsun. 400 lira vazo fiyatı. 1000 lira fiyatı. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar.